Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, şirketleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün size tanıtacağım şirket kağıt karton sektöründe faaliyet gösteren 1989 yılında kurulmuş bir Bera Holding iştirakı olan Konya Kağıdı size tanıtacağım. Şirkette baktığımızda 400 ülkeye ihracat yaptığını görüyoruz. 461 tane çalışanı olan, yine şirketin toplam üretim tesislerinin alanının 105 bin metrekare olduğunu görüyoruz. Yıllık üretim kapasitesi ise 150 bin ton olduğunu görüyoruz. Şirketle ilgili şirketin 2025'in birinci çeyreğine ait faaliyet raporunda bilgilere baktığımızda 1989 yılında Konya'da kurulan bu şirketimizin toplamda iki tane üretim tesisi var. Bir tanesi Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde, bir tanesi ise İstanbul Güneşli tesislerinde toplamda 105 bin metrekarelik bir alanda kurulu olduğunu söyledik. Şirketin Konya'daki tesisinin 85 bin metrekare alan arazi üzerinde, İstanbul Güneşli'deki tesisinin ise 20 bin metrekare alan arazi üzerinde kurulu olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşları listesinde yer alan bir şirketimiz. Bu şirket halka arz olduğundan günümüze sürekli iskontolu fiyatlanıyor. Bu şirketin varlıkları üzerinde pahalı mı ucuz mu ona bir bakacağız. Yine Fintables'te şirketimizin bilançolarına bakacağız. Teknik grafiğine bakacağız. Ve mümkün olan en kısa sürede de videoyu bitirmeye çalışacağım. Baktığımızda şirketimizin faaliyet konusunun karton, ambalaj ve defter üretimi olduğunu görüyoruz. Şirketin karton, defter ve ambalaj üretiminin Konya tesislerinde, şirketin yine İstanbul Güneşli şubesinde de karton ambalaj tesisi olduğunu görüyoruz. Şirketin ürettiği ürünlerin genel olarak değerli dostlar gıdadan yedek parçalara, temizlik malzemelerinden ilaç kutularına, yine müşterilerin her türlü karton ambalaj taleplerini karşılayan bir alanda faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Şirketin defter olarak ürettiği ürünlerinin Comex markası adı altında ürettiğini görüyoruz. Yine şirketin elektrik ve buhar ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayacak olan kendilerinin kurmuş olduğu doğal gazla çalışan bir Tesislerinin de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şirket elektrik ihtiyaçlarının büyük bir kısmını karşılıyor. Şirketin bir Bera Holding iştirakı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Bera'nın şirketteki ortaklık payının %77.31 olduğunu görüyoruz. Halka açıklığı gayet düşük, %20'dir ve toplam sermayesinin de 130 milyon lotta oluştuğunu görüyoruz değerli dostlar. Bu şirketin yatırımlarından da bahsedeceğiz. Hatta şirketin toplam aktiflerinin, duran varlıklarının ne kadar olduğuyla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Dolayısıyla bunun üzerinden giderek şirketin pahalı mı ucuz mu olduğu konusunda da size bilgileri sunmaya devam edeceğim. Değerli dostlar, şirketin istihdam ettiği personel sayısının güncel hali ise 394 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ana sayfada 461 tane diyorlardı. Demek ki personel sayısında bir azalma var. Bunu da bilmekte fayda var. Şirketin faaliyetlerine baktığımızda büyük bir kısmının Konya merkezden, yani Ciro'nun 720 milyonu Konya şubesinden geldiğini görüyoruz. Tesisinden geldiğini görüyoruz. Güneşli şubesinden ise 111 milyonluk bir üretim, bir ciro elde ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla şirketin asıl üretim merkezinin Konya olduğunu burada da görmüş olduk. Şimdi değerli dostlar, bu şirketi ben incelerken araştırdım. Bu şirketin şuradan size göstereyim, toplam varlıklarının büyük bir kısmının duran varlıklardan oluştuğunu görüyoruz. Yani şirketin toplamda 6 milyar 175 milyonluk duran varlığı var. Ancak ben bu bilgilere bakmadan önce de şirketin gayrimenkulleri, daha doğrusu arazilerinin bulunduğu mühitlerdeki diğer arazilerle karşılaştırdım ve kabaca şöyle bir sonuç ortaya çıkmıştı. Değerli dostlar, bu şirketin yatırımları var. Şirketin İzmir'de bir arsası var. İzmir Torbalı olması lazım. Evet, İzmir Torbalı ilçesinde Gazi Mustafa Kemal Paşa mahallesinde şirketin toplamda 940 bin metrekarelik, yaklaşık 1 milyon metrekarelik bir arazi var. Bu arazinin üzerinde yıllık 140 bin ton kapasiteli Bristol kartonu üretme veya duvar kağıdı diyebileceğimiz kağıt üretim yatırımları var. 1 milyon metrekare üzerine kurulacak olan bir yatırımdır. Biraz önce söyledim, şirketin yıllık üretimi şu an 150 bin tondur. İzmir Torbalı'da 1 milyon metrekare üzerine kurulacak olan yatırımı ise yıllık 140 bin ton kapasiteli olacak. Dolayısıyla şirketin kapasitesini %100 artıracak. Yani şu an var olan üretiminin iki katı kadar yeni bir üretimle ilgili Şirketin yatırımı var. Bu yatırımla ilgili sona gelinmiş. Yani sona gelinmiş derken işin yasal kısımları. Dolayısıyla 14.03.2025 tarihinden itibaren Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi ile İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü web sitesinde bu ilana asılmış. Dolayısıyla burada artık yasal prosedürlerin sonuna gelmiş anlamına geliyor. Dolayısıyla burada şirket yatırım yapacak. Tabii ki burada 1 milyon metrekare arazi üzerine yapılacak olan yatırım ne zaman faaliyete geçecek, onunla ilgili bilgilerimiz yok. Ancak şirketin böyle devasa bir yatırımı var. Şimdi merak ettim, acaba bu İzmir Torbalı'daki 1 milyon metrekare arazi ne kadar para ediyor? O mühitte bulunan arsalarla ilgili sarı sitede baktım. Kabaca aslında bu 1 milyon metrekarelik arazinin, yani 1000 dönüm arazinin kabaca 2 milyar civarı bir ederi olduğunu kabaca tahmin ediyorum. Yine İstanbul'daki Güneşli tesisleri 20 bin metrekarelik bir arazidir. Oradan baktığımda değerli dostlar, sarı sitede genelde Güneşli'deki arsaların metrekare fiyatının 100 bin TL civarı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ona baktığımızda burada da 2 milyar TL değerinde bir arsa olduğunu görüyoruz. Yine şirketin Konya'daki 85 bin metrekarelik arazi üzerindeki kurulu tesisinin sadece arazisinin bile 700 milyon TL civarına denk geldiğini sarı sitedeki bu bölgelerde bulunan arsalara bakarak kaba bir hesaplama yaptım. Bu hesaplamayı yaparken aslında şirketin duran varlıklarına bakmamıştım. Dolayısıyla burada yaptığım hesaplamaya göre şirketin sadece 5 milyara yakın arazileri var. Yani şirketin fabrikası, şirketin makinalarından, stoklarından, borçlarından bahsetmiyorum. Dolayısıyla bu şirket bana göre özellikle varlıkları açısından, sadece sahip olduğu gayrimenkuller açısından, araziler açısından bile piyasa değerinden daha fazla bir varlığı var. Dolayısıyla bu şirket varlık açısından ciddi anlamda bana göre iskontolu bir şirkettir. Bunu bilmekte de fayda var. Ki değerli dostlar, bu hesaplamaları yaptıktan sonra bir de şirketimizin finansal durumlarına baktım. Şirketin yatırım amaçlı gayrimenkullerinin 2.6 milyar, maddi duran varlıkların ise 2.3 milyar olduğunu görüyoruz. Ancak şirketin çekmiş olduğu krediler için ipotek olarak gösterdiği ürünleri bakın şuradan 25 numaralı dipnotta da zaten belirtmişler. Onu ise göstereyim. Şirketin 25 numaralı dipnotunda çeşitli krediler çekmek için yatırım amaçlı Veya duran varlıklarını ipotek olarak gösterirken 3 milyar olarak göstermiş. Dolayısıyla burada 2.6 milyar olarak gösterilen maddi duran varlıkların aslında 3 milyar olarak finans kuruluşları tarafından değerlendirdiğini görüyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu şirketin sadece arazileri aslında 6-7 milyar TL para ediyor. Bunun dışında değerli dostlar baktığımızda şirketin örneğin varlıklar kısmına baktığımızda sadece şirketin dönem varlıklarının 1.7 milyar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu şirketin kaynaklarının veya toplam varlıklarına baktığımızda burada zaten toplamda 8 milyara yakın varlığı olduğunu görüyoruz. Ancak şirketimizin piyasa değeri ise 4 milyardır. Dolayısıyla ciddi anlamda özellikle aktifler açısından bu şirketin çok çok ucuz fiyatlandığını ben düşünüyorum. Ancak bu şirket halka arz olduğundan beri de iskontoludur. Neden böyle ucuz fiyatlanıyor bir fikrim yok. Ancak genel olarak da Bera Holding ve iştiraklarının bu şekilde ucuz da iskontolu yani ucuz fiyatladığını da biliyoruz. Bütün bunların sonucunda şu sonuca varıyoruz. Bu şirket arkadaşlar ucuz. Bir gün mutlaka birileri bunu götürecektir. Yine şirketin 2025'in birinci çeyreğine ait özet gelir tablosuna baktığımızda şirketin geçen senenin aynı çeyreğine göre performansından diğer şirketlerde olduğu gibi zaten biliyoruz ki bilançolar kötü. 832 milyonluk bir satış yapmış. Bunun sonucunda brüt kar 106, esas faaliyet karı 50 milyon. Ancak bu şirketin kapasitesini iki kat artıracak olan 1000 dönüm arazi üzerinde yatırımları var. Şirketin piyasa değeri bölü defter değeri 0.60. Piyasa değeri zaten 4 milyar dedik. Ancak şirketin 8 milyar aktifi var. Peki şirket çok mu borçlu? Baktığımızda nette borçsuz. Yine şirketin arkadaşlar net borç bölü FAVÖK eksi 1.75. Ancak değerli dostlar bu kağıt halka arz olduğundan beri neredeyse aynı fiyattadır. Bakın 2021'de halka arz olmuş. Bir aralar sert bir atak yapmış ancak son 2 yıldır, 2,5 yıldır kağıt aynı fiyatta fiyatladığını da görüyoruz. Tabii ki sektör önemli, piyasa önemli. Borsada ciddi sıkıntıların olduğunu görüyoruz. Ancak bariz bir şekilde bu şirketimizin ucuz olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Tabii ki bunların hiçbir tanesi değerli dostlar yatırım tavsiyesi değildir. Şirketimizin şuradan Gelir tablosuna baktığımızda acaba nakit akım tablosu daha doğrusu baktığımızda şirket nakit yaratabilmiş mi? 90 milyonluk bir nakit yaratmış. Dolayısıyla aslında genel olarak kabaca baktığımızda bu şirketimizin ciddi anlamda ucuz olduğunu görüyoruz. Yine getirmiş olduğu bilanço açısından diğer şirketlere benzer, hatta ortalama onlardan daha iyi bir bilanço diyebileceğimiz ortalamanın üzerinde bir bilanço açıkladığını görüyoruz. Şirketin teknik grafiğine de baktığımızda ortalamaların altındadır. Ancak daha önce buralarda tepki aldığını görüyoruz. Bu şirket hani 26 TL'lere falan gelirse, piyasa düşerse, buralara gelirse bence orta uzun vade yatırımcılar için bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Ancak tekrardan söyleyeyim, bu kağıdın arkadaşlar bu şirketin bir Bera Holding iştirakı olduğunu da bilmekte fayda var. Video uzamasın diye burada bitireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.